Bu bölümde kütüphane sisteminin yönetim panelini geliştireceğiz. Yönetim paneli sadece admin kullanıcıların erişim sağlayabildiği, site içerisindeki verilerin yönetildiği bölümdür. Burada CRUD işlemlerini öğreneceğiz. CRUD nedir? Veri tabanına yapılan create, read, update ve delete işlemlerinin baş harflerinden oluşmuş bir kavramdır. Aslında yönetim panelini geliştirirken Entity Framework Core'daki CRUD işlemlerini öğreneceğiz. Asıl amacımız bu. Bu işlemlerle ilgili detaylara girmeden önce projemde bazı düzenlemeler yapmak istiyorum. İlk olarak bir tane layout ekleyeceğim. Devamında view imports ekleyeceğim. Bunları yapmamın sebebi de CRUD işlemlerine başladığım zaman konunun çok dağılmamış olmasını istemem. Gelin layout ekleyerek başlayalım. Views altına geliyorum. Bir tane shared klasör açıyorum. Altına gelip view açıyorum. View'un ismi alt tire layout. Layout içerisine HTML tab diyerek iskeletimi oluşturuyorum. Body'nin içerisine bir tane navbar ekleyeceğim. Yukarıda seçeneklerim olsun. Navbar'ı da Bootstrap'ten çekeceğim. O zaman tarayıcımı açıp Bootstrap'in sitesine gidiyorum. İlk yapmam gereken şey CSS'ini projeme dahil etmek. Alt tarafa indiğiniz zaman CSS'i göreceksiniz. Kopyalayın. Projemdeki head kısmının içerisine yapıştırıyorum. Tekrar Bootstrap'e döndüm. Get Start diyerek başlayalım. Search kısmına navbar yazarsak daha hızlı buluruz. Navbar'ı yazdım. Aşağı doğru biraz inelim. Birden fazla seçenek var çünkü. Evet, burada duralım. Yukarıda nav yazıyor. Navbar'ı gelip buradan kopyalıyorum. Elde edeceğim görüntü şuradaki gibi bir görüntü olacak. Projeme döndüm. Body alanına gelip yapıştırdım. Şimdi bunun üzerinde bazı düzenlemeler yapacağız. Birlikte yaparsak aynı noktada oluruz. İlk olarak şu nav'ın içerisindeki BG Light'a ihtiyacım yok. Bunu kaldırıyorum. Tekrar Bootstrap'e dönüyorum. Şu an elde edeceğim görüntü şuradaki gibiydi. Biraz rengi farklı olsun istediğim için aşağı doğru devam ediyorum. Aşağıda birden fazla renkte navbar var. Bunlardan üçüncüsünü tercih edeceğim ben. Şu mavi gibi olan. O yüzden yapmam gereken şey nav'ın içerisine bir tane style eklemekmiş. O style'ı gelin kopyalayalım buradan. Projeye dönüp class'tan sonra veya önce style'ımızı ekleyelim. Aşağı doğru gelin. Şurada bir tane buton var. Bu butona ihtiyacımız yok. Kaldırıyorum. İlk A'nın içerisine de navbar yazmışlar. Gelin biz bunu home page yapalım. Ana sayfa gibi.
Orada yazsın. Daha sonra burada 4 tane li var. Bunlardan en üsttekini kaldırıyorum. Çünkü benim 3 taneye ihtiyacım var. En alttakinin de disabled özelliğini kaldırıyorum. Tamam. Buraya kadar işlemler bu şekilde. Şimdi başta da söylediğim gibi biz bir tane yönetim paneli yapacağız. Siteler genelde ikiye ayrılıyor. Bir yönetim paneli, bir de kullanıcıların erişim sağladığı normal sayfa. Şimdi yönetim panelinde ne yapılır? Modellerimi açayım. Şu an için veri tabanında hiçbir kayıt yok. Bizim yaptığımız sitenin amacı ne? Onu biraz konuşalım. Kullanıcılar gelecekler. İçerideki kitaplardan üzerlerine alacaklar. Daha sonra geriye teslim edecekler. Ama şu an içeride teslim alacak bir kitap yok. Çünkü veri tabanımız boş. Yönetim panelinde işte bunu yapacağız. Kitap tipleri oluşturacağız. Yazarlar oluşturacağız. Bunlarla birlikte kitapları oluşturacağız. Kullanıcılar gelip bu kitapları üzerlerine alabilecekler. Burada yönetim panelinde bulunması gereken 3 tane alan var. Birincisi yazar, ikincisi kitap, üçüncüsü kitap tipi. Niye öğrenciye veya operasyona ihtiyacım yok? Çünkü öğrencileri yönetim panelinden ben oluşturmayacağım. Öğrenciler siteye giriş yapacaklar. Siteye kayıt olacaklar. Diledikleri kitabı üzerlerine aldıkları anda operasyon tablosuna veri eklenecek. Demek ki neymiş? Ben yönetim panelindeyken operasyon tablosuna veya öğrenci tablosuna yeni bir veri eklemeyecekmişim. O yüzden buraya koymuyorum. Çok da detayına girmeyelim. Koyacağım 3 tane şey var. Yazar, kitap, kitap tipi. Bunlardan ekleme yapmam, gerektiği zaman bunlardan bazılarını silmem veya güncellemem gerekecek. İşte CRUD işlemleri burada devreye giriyor. Gelin o zaman bunların isimlerini değiştirelim. Birincisi kitap olsun. İkincisi kitap tipi olsun. Book type. Üçüncüsü de yazar olsun. Author. Biz daha önce href'ler yerine ne kullanmıştık? ESP Controller, ESP Action. Bunları kullanabilmek için de Tag Helper'a ihtiyacımız var. Tag Helper'ı da birden fazla sayfada ihtiyacım olabileceği için View Imports'a ekleyeceğim. Gelin bir tane View Imports açalım. Views altına gelip yeni bir view açıyorum. İsmini de alt tire view imports koyacağım. İçerideki her şeyi siliyorum ve eklemeye başlıyorum. Add tag helper, yıldız koyup virgül koyuyorum. Benimle birlikte yazabilirsiniz. Microsoft Nokta ASP.NET Core nokta MVC nokta tag helpers. Bunu yazdım. Bir de view'larım içerisinde modelleri kullanabileceğimi düşünerek gelin buraya using olarak models klasörümü de ekleyeyim. Nerede bu? Library altında models. Bunu da ekledim, kaydettim. Artık burada işim yok. Kapattım. Tekrar döndüm layout'uma. Layout'ta şu href'ları kaldıralım artık. Ne yapacağım? ESP-controller. Sizde de bu geliyorsa tag helper'ı doğru yazmışızdır. Controller'ımız daha açmadık ama book olacak haliyle. ESP action'ımız da book list olsun. İlk yönleneceğimiz sayfa bu olsun. Kitaba tıklarsak. Alttaki href'ı da kaldırıyorum. Şuraya da gelip ESP controller ve action'ımı ekliyorum. Burayı book type yapalım. Book type list yapıyorum adını da. Alta da author ve author list. Evet. Burada hemen hemen işlemlerimiz tamamlandı. View import'umuzu da ekledik. Controller'ımızı da ekleyelim bari. Bir tane home controller'ımız olsun. Home controller'ın da bir indeksi olsun. Add view diyorum. Şöyle view'umu ekledim. Adı da index. Şimdi bu hangi layout'u kullanacak onu belirtmem gerekiyor haliyle. Layout diyorum. Layout'umuzun ismini yazalım. Dosya yolunu. Nerede? Views altında Shared klasöründe alt tire layout nokta cs html. Bunu buraya ekledim. Tabi bunu ekledim ama layout içerisinde bir render body koymadım. Bunu da hatırlamışken koyalım. Navbar'ın altına gelip bir tane div açıyorum. Onun içerisine de render body yazıyorum. Devam edelim. Bir tane daha controller açacağım. Bunu da kitap için açalım. Book controller. İçerisine de book list dedim. View'unu oluşturalım.
İçerisine gelip aslında şu indeksteki layout yapısını alıp book listede yapıştırabilirim. Aynı şey olacak çünkü. Devamında iki tane daha controller'a ihtiyacım var. Birincisi book type controller. İsmi de book type list diyelim. View'ını açıyorum. Book type list. Az önce kopyaladığım şeyi buraya da yapıştırıyorum. <coughs> Affedersiniz. Evet, bu işlemleri gerçekleştirdik. Gelin bakalım doğru çalışacak mı? Projemizi başlatalım. Evet, layout'umuzu elde etmişiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.